Başbakanı getirmeyen en büyük yavşak olsun!
Demişti. Ancak Peker Mengen'in seçimleri kazanmasının üzerinden üç ay geçmesine rağmen başbakan hala beldemize gelmedi. Başkan Peker Mengen şu anda yanımızda. Hemen kendisine sormak istiyorum. Yavşak mısınız?
Ben Rihanna da gelecek dedim. Neden başbakana odaklandınız anlamıyorum.
Bak öyle yapma bak. Ben de duygularımı zapt edemiyorum Kamil. Alkol insanı duygusallaştırır derdi dayım. İçip içip hep ağlardı. Karıların yanında bizi böyle iyice tulumba tatlısına çevirdin ha.
Почему он плачет?
Onun ben amına koyayım.
Ne oldu? Tekin sana taciz mi yaptı?
Kamil bak haddini aşıyorsun. Yürü git.
Abi!
Yürü lan!
Abi!
Lan git!
Abi!
Kamil yürü lan!
Ah!
La bende var, gel benimki ince uçlu.
Köylü, duydunuz mu? İsmail abinin şarjı ince uçluymuş.
Ee, esse mi değilsin?
Deme ya. Ulan kalıbına bakınca dersin ki kalın uçludur ha.
Hayır Cemal'in mühim olan en inceliği değil, işlevidir. Şarj değil mi Bilita?
La bağa bak sıçmayayım gaganıza ha. Tövbe tövbe ağzına ekmek koyduğumun uşakları.
Ne diyor ki? El-lugatul hissiyat el-ente duhulul makat.
Makat?
Yani diyorum ki eğer o diliniz bir daha böylesine uzarsa alırım onu götünüze sokarım.
Senin
Hayırdır ya, bu mübareğin bir rahatsızlığı mı var?
Kendisi göt konusuna acık hassas.
Benim mi abi üstünde I love yazıyor.
O nedir?
Yani seni seviyorum manasında.
Zişan, bak gene başlamayalım. Sen benim kardeşimsin ya.
Niye? Beşikteyken kertmemişler mi seninle beni?
Ya onlar eski adettir. Daha bebekken nasıl evlenir insan? Dişim çıkmamış, altıma yapıyorum, evleneceğim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm, ne var lan?
Hocam biz şu yandaki eve yeni taşındık. Hem sizle bir tanışayım istedim hem de birkaç bir şey alayım diye geldim ama.
Ha çok güzel oldu tanıştığımız, taşındığınız da çok güzel olmuş. Yalnız bizde veresiye yok.
Neden yok?
Neden yok anlatayım. iki bin dört yılından beri o eve veresiye vermiyorum. Herkese veriyorum, o eve vermiyorum. Verirsem de orospu çocuğuyum, orospuyum.
Bağırma lan, ne bağırıyorsun kulağımın dibinde?
Dükkan benim oğlum, bağırmak için dükkan açtım ben. Manyak mısın? Bütün sermayemi bu işe koydum lan.
six thousand level.
Altı bin diyor. Yok yok. Nokta var burada, altmış nokta değil mi bu? Sixty. Nokta.
I mean it's six thousand level.
Çöreotu mu ne o, nokta vardı orada gördüm. Sixty. Too much. Çöreotu berekettir enişte ya. Tabii canım, mutlaka. Adam sikiyorsunuz burada.
Hiç ağzının tadını bilmiyorsun Sebastian. Hiç. Madem benim kalkmamı bekliyorsunuz, ben de gideyim dışarıda biraz temiz hava alayım. Yemiş soğanı ipnenin çocuğu. Biraz yürüyeyim de eriteyim bari.
Lan Hamdi!
Kimden bu açlar?
O abi işte. Sizin bacıyı kaçıran.
At lan ipneyi mermiyi.
Ananı sikeyim. Gel lan buraya, gel, kaçma.
Kaçtı abi bu şerefsiz.
Annenler ne yapıyor ya?
Annemler iyi biliyorsun artık yaşlılık tabii. Varis problemi var. Sıkı çorap giyiyor, çok sıkan. Hmm. Onu böyle yukarı kadar, göbeğine kadar çekiyor. Vallahi kornete konulmuş Maraş dondurması gibi oluyor yemin ediyorum. Aşağıdan büzdüğü için.
Sebebi ziyaretimiz hayırlı bir iş içindi.
Vallahi konuya girmişler ha.
Kız de haydi haydi sen de le.
E biri sade, biri şekerli, biri orta istemiş. Fehmi abla ne yapayım? Teker teker oluyor yoksa köpüksüz olacak.
Ben köpüğünü yaparım, sen acele et ha.
Yönetim Kurulu Başkanımız Barbaros Bey, tutangaçla alakalı sizinle görüşme yapmak istiyor.
Görüşme mi?
Ali Bey, bunun patenti sizin üstünüzde değil mi?
Patent mi? Evet, benim üstümde. Ne zaman geleyim? <clears throat> Yani şu anda bir toplantıdayım.
Evet, gevrek simit. Peki Ali Bey, toplantıdan sonra ararsınız.
Tamam. Tamam.
Oo.
Ne yapıyorsun Skertel?
Ha?
Martin Skertel ne yapıyorsun diyorum.
Hiç abi.
Şöyle biraz geri dur da trafik kazası çıkmasın Servet. Gökhan'dan mesaj getirdim sana. Her zamanki sotede buluşalım diyor. Mesele sıkıntılıymış. Sen bana kayacaksın herhalde. Ben kaçıyorum.
Şebnem? <laughs> Ee, gözüm yanlış tartmıyorsa seni e, kırk beş kilo falansın değil mi? E, işimiz bitince acil yemek yiyelim. Önce ete gelin sonra e, e, muhabbet ederiz.
Densiz. Şebnem, benim niyetim bir yemek değil. Bir ömür boyu açlığını alma.
Seni seni. Hoşça kal.
Ya reis, dün gece Fidan'ın evinde kaldım tamam. Oraya kadar tamam. Ama anladığım kadarıyla, daha doğrusu anlattığın kadarıyla... Ben neymişim be? He? Yok deme! O kadar oha!
Bu kafayla Aymana beygiri gibi gezdirir sizi bu. Ben de geleyim yancağızınızda.
Vallahi iyi olur Halime yenge.
Güzel karı ha.
Sen başkasın başkanım. Çarşıda bir dakika bırakmayasın Asiye yengemin elini.
Lan nasıl bırakayım hemen koşaya alışverişe.
Hesap!
Tamam keliyi keliyi hesap keliyi gelince gideriz.
Şş, gel kafa. Bahşiş bırak. Karı çok çalış.